Hepinize selam arkadaşlar. Bugün parktayız. Parkta ne oynayacağız Eylül?
Su balonları.
Su balonu savaşı yapacağız şimdi. Eylül'de var, Efe'de var arkadaşlar. Şimdi birbirlerine artık istediği gibi atış serbest. Birbirine atacaklar, birbirlerini ıslatacaklar. Bakalım en çok kim ıslanacak. Tamam mı? Hazır mıyız?
Evet. Hazırız.
Hadi.
M T F'nin bölgesi benim bölgem.
Mehmet Efe. Efe senin bölgen burası. Sen buradan alıp Eylül atıyorsun. Eylül de sana oradan atıp atıyor. Tamam mı? Bir, dur daha başlamadık. Islanmadı, gördün mü?
E,
Bak başlıyorum. Bir, iki, üç.
e, e.
Parkın dışına çıkmak yasak. Aa, olmadı.
Islanmadı ki.
Evet.
Ben niye ondan alıyorum?
Olmadı.
Olmuyor ki arkadaşlar. Dur.
<laughs> Efe sen de Eylül'e yapacaksın.
Ne yapıyorsun?
Al. Efe sen de bu su savaşı işte.
Lan dur, olmadı.
Olmadı. Bak başına sıkacaksın anneciğim, yoksa ıslatamazsın. Bak böyle. Bak böyle. <laughs> Kaçma Eylül, bak bunun dışına çıkmak yok.
Çok çok. Ya.
Islat anne. Bağırma. Bağırma Efe. Gördün mü? Hı. Gördün mü ne kadar eğlenceli.
Hadi.
Hadi devam ediyoruz arkadaşlar.
Islatayım.
Efe hadi.
Hayır, bana ıslatma.
Eylül gel ben seni ıslatayım.
<laughs>
Ama sen beni ıslatamazsın. <laughs>
Arkadaşlar yani bu sıcakta iyi gitti. Ama
Evet zaten sıcak. Gel seni de ıslatayım.
ya bu ne?
Bir, iki, üç. <laughs> Hadi Eylül sıra sende.
Oynamayacağım ben. Oynamayacağım ben. Ay. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Efe ağlıyor. Efe sevmedi oyunu ama.
Evet.
Neyse ama bu sıcakta çok da iyi gitti. <laughs> Benim elimde kamera olunca oynayamıyorum ama ya.
Evet.
Eylül sıcak zaten, bir şey olmaz anneciğim.
Yani.
Yere at bakayım ne kadar patlayacak. Oo Eylül, buradaki balonları toplayalım ama zaten.
Ben ne yapacağım anne?
At, at hadi sen de. Oo, gördün mü? <laughs> Bak ağaçları sulayın o zaman, boşa gitmesin.
Hadi. Yok ya.
Ağaçlara ağlıyor anneciğim.
Yok, ben yapmayacağım. Anne ben yap.
Niye yapmayacaksın? Gel ağacı sulayalım, boşa gitmesin su.
Atıyorum. Atayım mı?
At, at hadi.
Yok, şey olur.
Biraz daha git annem, biraz daha git. Kendini ıslattın Eylül.
Yüzüm, evet. Yüzüm de ıslandı benim. Anne bana yardım eder misin?
Yardım ederim sana. Hadi gel. Gel. Hop. Gördün mü? Çok güzel oldu değil mi? Hadi bir bitkileri sulayalım o zaman, birbirinizi ıslatmayacaksanız. Bu çok su savaşına benzemedi ama <laughs> neyse.
Yani.
Oh.
Kocaman arkadaşlar.
Kocaman, evet. Bir sürü de renk var.
Ben ıslattım alabilir miyim?
Ay patlamadı Eylül. Bazıları hiç patlamıyor. <laughs>
Seninkinden alabilir miyim abla?
Al hadi bakalım.
Al hadi.
İçinde bitti mi? Poşetin içinde var mı Eylül?
Yok. Var.
Arkadaşlar, aa, bir tane kalmış. Ne renk kalmış? Mavi kalmış.
Mavi. Bana ver. Anne bana ver.
Al, al anneciğim.
Nereye atsam?
Ya.
Çökele.
Çiçekleri atabilirsin.
Oo.
<laughs>
Evet. Hayır bu.
Bir tanesini sen al. Evet, bir tanesini de Eylül alsın sen.
Evet. Bana.
Bir.
Necmi seni ıslatabilir miyim? Hayır.
Sen de Eylül ablanı ıslat.
Ama ben olayım.
Tamam, ver maviyi.
Islatır. Hayır. Islatma.
Niye? Ama çok sıcak zaten. Bir şey olmaz Efe. Çiçeği ıslatabilirsin Eylül'cüm. Çiçeği ıslatabilirsin.
Anne ben de ıslatacağım.
Tamam hadi sık çiçekleri, bitkileri sulamış olalım hiç yoktan.
Şaka şaka ıslatmayacağım. Şaka yaptım.
Nereye?
Islatsam.
Tamam, ağacı ıslatabilirsin. Zeytin ağacı.
Islat. Zeytin var mı canım?
Zeytin ağacı anneciğim baksana.
He.
Bak zeytin oluyor. Daha olmamış da.
Evet. Çiçeklerimi alsam ağacımı alsam.
Aa çiçek güzelmiş. Bak çiçeği gel sulayalım. Çiçeği sula. Sık anneciğim. Şu köküne doğru yap ki. Biraz daha ileriye git. Bas anne. Hoppa. <laughs> Bit.
Allah'tan arkadaşlar Allah'tan şey su balonun kendisi elimde kaldı. Yoksa şey olur belki.
Aynen öyle. At bitti.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadar.
Anne seninkini ıslattım. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.